Gider misin buradan, rahatsız ediyorsun şu an birisini.
Siz gider misiniz şuradan bir? Gider misin?
Ben gitmiyorum. Ben burada fotoğraf çekeceğim sadece.
Ben senin fotoğrafını çekmeyeceğim. Benim manzaramı kapatmayacaksın.
Tamam, ben sizden fotoğraf falan da istemiyorum. Ben sadece arkadaşın gitmesini istiyorum şu anda.
Ben de o arkadaşla yemek yemek istiyorum şu anda.
E tam yemeğinizi yiyin ama ben şu an rahatsız oldum.
Ama şu an buradan çekilir misin?
Ben ben gitmenizi istiyorum şu an yani.
Bizim yemeğimiz buraya gelecek. Beyefendi çekilir misiniz?
Çekilir misiniz lütfen?
Gider misin arkadaşım?
Hayır gitmeyecek. Niye gitsin?
Kardeşim gider misin?
Hayır gitmeyecek. Sen gider misin şuradan?
Gitmeyecek, burada kalacak. Yani gönderebiliyorsan gönder.
Yo, gidecek. Bu çocuk gidecek. Bu çocuk gidecek kardeşim.
Bak çocuklar karışma çocuğa, tamam mı?
Ben karışmak değil, bu çocuk gidecek.
Yardıma muhtaç, tamam mı?
Yardıma muhtaç falan değil.
Uzaklaş.
Herkes aynı muhabbetleri yapıyorlar.
Yoluna gideceksen git. Bak yol burada. Tarif ettim, git.
Benim seninle bir işim yok ama seninle işim var. Seninle işimiz bitmedi.
Nereye gidecek? Ben bırakmıyorum çocuğu.
Bırakacaksın.
Ben evime götüreceğim. Ha?
Yo, ben git götürmek istiyorum kardeşim.
Oğlum bak. Birader bak. Git beni hayal etme ha.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Burak Polat, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok efsane bir ağlatacak içerikle sizlerle birlikte olacağım. Bugünkü çekeceğimiz içerik, ben zengin oluyorum. Fakir rolünde ama kendisi zengin, gönlü zengin kardeşimiz Emrah.
Merhaba kardeşim.
Merhaba kardeşim Emrah.
Kardeşimin YouTube kanalında e, oyuncu olarak geldik. Güzel bir video olduğunu düşünüyoruz.
Emrah bugün bize yardımcı olacak. Emrah bugün fakir rolünde, ben zengin rolünde oynayacağım. İnsanlara biraz duygusallaştıracağız ama fazla da üzmeyeceğiz. Kendinize iyi bakın, videoya geçelim. Ablacığım merhaba.
Merhaba buyur.
Ya ben burada tekim de arkadaşım yok. Ee, manzaraya karşı bir fotoğraf atmak istiyorum da.
Tabii ki tabii. Çekil.
Azerbaycan'dan geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Şöyle vereyim. Şurada kamera.
Tamam.
Bir çekebilir misiniz?
Tabii ki. Yan profilde dur.
Duruyorum şu anda.
Merhaba abla. Abla ben İstanbul'dan geliyorum da şu an durumum iyi değil. Hani açım. Üniversite öğrencisiyim.
Çalışmıyorsun.
Çalışmıyorum. Hani para vermeniz mümkün mü acaba?
Ya kardeşim bir şey diyeceğim.
Hani gerçekten
Siz her zaman niye böyle geliyorsunuz? Bir fotoğraf çekeceğim. Yani bir bitmediniz.
ne var kardeşim ya,
Anlamadım.
İyi de bir şey yok ki, ben sana yardım etmedim mi?
açım ya. Ne?
Ettin.
E ben arkadaş benden yardım istiyor, ona da edebilirim.
Ben ondan istiyorum ama
Lütfen.
Ama ben inanmıyorum yani böyle olduğunu.
senden değil ki.
Üniversiteliymiş falan filan.
Neyine inanmıyorsun? Ben de senin inanmıyorum.
Hep böyleler. Hep böyleler ama hep gidiyorlar kılık kıyafet giyiniyorlar. Ondan sonra yanımıza geliyorlar. Yardım eder misiniz? Bilmem ne cart curt. E sizin gibi insanlar da yardım ediyor işte böyle insanlara.
Hiç alakası yok. Hayır canım, yardım istiyor Allah rızası için. Buna ne var?
Sizi kandırıyor hanımefendi. Ben inanmıyorum şu an.
E sen de beni kandırıyorsun o fotoğraf fotoğraf istemekle.
Ben sizi kandırmıyorum.
Belki bana yürüyorsun.
Ben sizi yürümüyorum. Ben inanmıyorum yani bu arkadaşın.
E ben de sana inanmıyorum şu an. Belki bana yürüyorsun sen. Ayak yapıyorsun.
Ben inanmıyorum. Ben, ben şu an bu arkadaştan rahatsız oldum.
Hayır hayır gel ablacığım. Hayır ben senden rahatsız oldum.
Nasıl yani? İnan- Nerede inanmıyorsun yani?
Ben inanmıyorum hanımefendi yani bu arkadaşın şu an yardıma ihtiyacı olduğuna.
Hayır hayır siz sıkıntılı bir insansınız ya.
Ben sıkıntılı bir insan değilim. Kardeşim gider misin buradan, rahatsız ediyorsun şu an birisini.
Siz gider misiniz şuradan bir? Gider misin?
Ben gitmiyorum. Ben burada fotoğraf çekeceğim sadece.
Ben senin fotoğrafını çekmeyeceğim. Benim manzaramı kapatmayacaksın.
Boğa'ya mı gidecek?
Boğa'ya gideceğim de daha yeni geldim köyden. Buraları fazla bilmiyorum. Bir yardımcı olma şansın var mı ya?
Kardeşim buradan dümdüz gideceksin. Bayağı böyle bir iki yüz üç yüz metre gideceksin.
Tamam.
Oradan sağa doğru gideceksin. Oradan dümdüz git. Orada biraz sor.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam.
Selamünaleyküm. Ya kusura bakma, e, ben açım.
Aleykümselam.
Sizden bir yemek parası istesem Açım, çok açım ya.
Kardeşim şu an bir şey konuşuyoruz da.
Şeyden geliyorum, Elazığ'dan. Çok hiç durumum iyi değil.
Tamam Elazığ'dan geliyorsun da kardeşim bir şey konuşuyoruz. Bir konuştuktan sonra bari örf adet adap yok mu sizde?
Ama ben arkadaşla arkadaşla konuşuyorum ben ama.
Oğlum adam tatlı dille soruyor işte, daha ne istiyorsun?
Tamam tatlı dille soruyor da bir şey konuşuyoruz. Bir insanda görgü olur ya.
Ama ben ondan istedim, sizden değil ki.
Tamam oğlum sen de sordun, o da sordu yani. Size cevap veriyorum oğlum işte, daha ne istiyorsun?
Oturabilir.
Tamam cevap da kardeşim iki dakika bir, bir şey konuşuyorduk. Bir de yardım istiyorsun. Her zaman aynı muhabbetler bunlar yani. Kılık kıyafetini değiştiriyorsun, ondan sonra geliyorsun buraya yardım.
Adam Elazığ'dan geldi diyor. Depremden geldi adam lan. Sen niye böyle ters yapıyorsun?
E ben nereden bileceğim depremden gelip gelmediğini?
Ha?
Deli depremden gelip gelmediğini nereden bileceğim?
Olsun oğlum, bu da benim hayrım olur işte. Daha ne istiyorsun lan?
Harin de ben rahatsız oluyorum kardeşim. Ben inanmıyorum bunlara.
E neye rahatsız olsun oğlum milletin?
Gitsinler. Yürü git.
Nereye gidiyorsun oğlum? Gel kardeşim buraya.
Gitsin kardeşim. Nasıl gelsin? Ben ben gitmesini istiyorum kardeşim.
Ha? O gitmeyecek, burada kalacak. Yani gönderebiliyorsan gönder.
Yo gidecek. Bu çocuk gidecek. Bu çocuk gidecek kardeşim.
Bak
Ee, buradan dümdüz gidin. Sonra sağa dönün. Yolu ta...
Merhaba, e, kusura bakmayın.
Tamam.
Sözünüzü kesiyorum da. Açım, e, Çorum'dan geliyorum. Durumum hiç iyi değil. Hani para isteyecektim de yemek isteyecektim.
Tabii yardımcı olalım.
Yardımcı
Kardeşim iki dakika bekle de bir, bir şey soruyorum yani.
Ama açım kardeşim.
Aslında bana mı açsın? Sabahtan beri zaten
Tamam.
İyi de ben
buradasınız, şey
Sakin olur
ondan istedim, senden
yapıyorsunuz.
musun bir saniye?
değil ama.
Yok ben sakinim de hani böyle insanlara hep yardım ediyorsunuz. Hani belki benden zengindir.
Böyle insanlar derken?
Şu anda böyle giyiniyor, normal giyiniyor. Eve gidiyorlar, farklılar yani.
E karnı aç olabilir böyle şeyler. Senin de başına gelebilir bu durum.
İnanıyor musun şu an buna?
İnanıyorum, niye inanmayayım?
Eli ayağı sak duruyor ya, sakat bir insan değil, gitsin çalışsın.
Tamam ama bu şekilde konuşamazsın sen onunla.
Ben bu şekilde konuşmuyorum. Ben normal bir şekilde konuşuyorum. Hani
Ama çok uzak bir yerden geliyorum.
Bu, bu normal bir üslup değil. Kusura bakma.
üslubum normal ve ben senin burada durmanı istemiyorum şu an. Ben gitmeni istiyorum yine. Ben senden rahatsız oldum.
Hayır, bir saniye durur musun kardeşim? Bir saniye. Sen buna karışamazsın.
Bir saniye değil, ben şu an gitmeni istiyorum. Hayır.
O zaman sen gidersin.
Yok ben gitmiyorum. Ben buradayım da git.
Git oradaki birine sor yolunu o zaman.
Ben ben istemiyorum seni. Yani buradan git yani.
Pardon bir saniye.
Git, ben ben seni istemiyorum şu an burada.
Ya sen kimi itiyorsun ya?
Ben kimseye etmiyorum. Ben burada durmasını istemiyorum. Ben rahatsız oluyorum şu an buradan. Git, ben seni istemiyorum.
O zaman sen gideceksin buradan.
Ben gitmiyorum. Bak senin yüzünden bir ton azar işittim. Gel buraya sen şimdi. Benim ayakkabımı temizleyeceksin burada.
Sen kimsin ya?
Ayakkabıma da bastın. Ben kimse değilim. Ben normal bir insanım ama bu insanlar dolandırıcı, anladın mı?
Sen bu şekilde konuşamazsın kimseyle. Ya dolandırıcı değil ya. Niye dolandırıcı olsun? Sen bir kendine gel.
Neden bu kadar kötü davranıyorsun ki? Ben ondan istedim, senden değil.
Evet.
Tamam ben sizden fotoğraf falan da istemiyorum. Ben sadece arkadaşın gitmesini istiyorum şu anda.
Ben de arkadaşla yemek yemek istiyorum şu anda.
E tam yemeğinizi yiyin ama ben şu an rahatsız oldum.
Ama şu an buradan çekilir misin?
Ben ben gitmenizi istiyorum şu an yani.
Bizim yemeğimiz buraya gelecek. Beyefendi çekilir misiniz?
Çekilir misiniz lütfen?
Gider misin arkadaşım?
Hayır gitmeyecek. Niye gitsin?
Neden gitmiyor?
Kardeşim gider misin lütfen?
Hayır gitmeyecek. Sen gider misin şuradan? Niye gidiyor?
Kardeşim ben karışmak değil, bu çocuk gidecek.
tamam mı? Güzel adam yardıma muhtaç, tamam mı? Uzaklaş.
Yardıma muhtaç falan değil.
Bu ana gideceksen git bak, yol burada.
Herkes aynı muhabbetleri yapıyorlar.
Tarif ettim, git.
Benim seninle bir işim yok ama seninle işim var. Seninle işimiz bitmedi.
Nereye gidecek? Ben bırakmıyorum çocuğu.
Bırakacaksın.
Ben evime götüreceğim. Ha?
Ya ben git götürmek istiyorum kardeşim.
Oğlum bak. Birader bak. Git beni hayal etme ha.
Olsun, ben rahatsız oldum senden. Ayakkabıma bastın.
O zaman sen gideceksin rahatsız olduysan.
Bu ayakkabıyı temizleyeceksin şu anda.
Yani o senin niye ayakkabını temizliyor ya?
Temizleyecek, benim ayakkabıma bastı.
Gider misin buradan?
Ben seni illaki yakalarım yani.
Kimi yakalıyorsun ya?
Kardeşim.
Tamam mı?
<laughs> Dur dur bekle, sana bir şey demem gerekiyor. Sosyal deney çekiyoruz burada.
Ne sosyal deney oğlum?
Sosyal deney. Arkadaş bizim ekipten.
Sosyal deney videosuydu.
Yani bizden arkadaşlar bayağı sinirlendin.
Gerçekten bu bir sosyal deney videosu.
<laughs> Kusura bakma duygularınla.
Oğlum ben böyle insanları aşağılamayı sevmem ha, biliyor musun?
Yok ben de sevmem kardeşim, duygularınla oynamak istemedim ama sosyal deney çekiyoruz burada.
Kral. Gerçekten bu sosyal deney videosuydu.
Kameramız da burada hemen.
Yanlış anlama. Biz senin aslında tepkini merak ediyorduk.
Aynen öyle.
Tepkin de gerçekten çok olumluydu.
Oğlum ya kafa hastaydı, ne yapacaktın?
Kafa senin canın sağ olacak. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenerek izlemişsinizdir. Kanala abone olup beğenip yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Umarım siz de beni seviyorsunuzdur. Kendinize iyi bakın.